Bu metindeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Zeytin mevsiminde daha vakit vardı. Yusuf mahsulü şimdiden satmak için kime başvurduysa red cevabı aldı. Hiç kimse ağaçları ve ağaçlardan gelecek mahsulü yakından görmeden bir alışverişe girmek istemiyordu. İlk kelimemiz başvurduysa, başvurmak fiili üzerine d diye geçmiş zaman ve y kaynaştırma almış. Onun üzerine de SSA şart ekini almış. Burada herhangi bir fiilimsi yok. İkinci kelimemiz gelecek. Gelmek fiili üzerine ecek acak sıfat fiil eki gelerek bunu fiilimsi yapmış. Burada sıfat fiil var, yani bir fiilimsi. Görmeden, görmek fiili üzerine meden madan, meden madan zarf fiil eki gelerek onu fiilimsi yapmış. Dördüncü kelimemiz girmek. Girmek. Girmek fiil kökü üzerine makmek, ma işmak isim fiil eki gelmiş. Bunu fiilimsi yapmış. Bize fiilimsi olmayanı soruyordu. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir.